Diyor ki bana çok fazla oyun oynuyorsun. Çok fazla oyun ilgili bilgim var. Abi biliyorsam ne olacak? Yani oynuyorum, biliyorum. Videolar çekiyorum, story atıyorum, bir sürü şey yapıyorum. Ya abi seviliyorum, seviliyorum. Siz beni seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Evet, bu story'de anlayacağız. Buna like atarsınız, abone olursanız, bildirim çanını açarsınız ve yorum yaparsınız. Özellikle yorumu istiyorum. Yorum yaparsanız beni sevdiğinizi anlayacağım. Evet, bu story'de böyle bir story'di. Arkaya şarkı ya da istiyorsanız farklı şeyler sizin için koyacağım. Evet, daha fazla uzatmadan beni seviyorsanız kanalıma hemen abone olup bildirim çanını açmayı ve yorum yapmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolarda, bir dahaki storylerde, bir dahaki bombastik şeylerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.